ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Gülermak'a bakacağız. Limak Çimento, Bimaş ve Akfen İnşaat hakkında dedikodu yapacağız. Küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 49 puanlık bir geri çekilme daha yaptı. 9810 puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Küçük bir miktar geri çekilme olsa da negatiftik diyebiliriz. Gün içerisinde yukarı yönlü güçlü bir tepki bulmuştu. Akabinde kademeli olarak tekrar sıfır noktasına geri indirdiler kağıdı. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte Borsa İstanbul bu haberi çok fena fiyatladı aşağı yönlü arkadaşlar. Ve akabinde yarın yukarı yönlü bir miktar tepki bulabiliriz belki arkadaşlar demiştik. Çünkü SPK bildiri yayınlamıştı patronlara, şirket sahiplerine. Şirket sahipleri geri pay alımı yapmak için SPK'dan onay almak zorunda idi. SPK onay almaksızın istediğiniz gibi lot alışı yapabilirsiniz, geri pay alabilirsiniz dedi ki kağıtlarınızı, hisselerinizi destekleyin, daha fazla yatırımcı kaçmasın diye arkadaşlar. Buna nazaran bazı şirketler alış yapmış olabilir. İlerleyen süreçte geri silkeleme yapabilmek adına atlayan şirketler olmuştur arkadaşlar. Burada buna nazaran yukarı yönlü güçlü bir yeşil barımız vardı. Akabinde de kar realizasyonuna giden şirketler oldu yerinden arkadaşlar. Sıfır çektik. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Gerginlik 1-2 gün daha sürebilir arkadaşlar. Çünkü Ekrem İmamoğlu sanki 4 gün gözaltı süresinde, yani yasal olarak 4 gün gözaltında tutma ihtimali var. Yasal süresi var 4 günlük arkadaşlar. Bu süreç işleyebilir 4 gün boyunca. Gerginlikte bir miktar daha hareketliliğini sürdürebilir. Şimdi biz 3 Nisan'da enflasyon verilerine odaklanacağız arkadaşlar. Bir de 17 Nisan'da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. O zamana kadar kör topal yatay gidebiliriz belki ama ufaktan yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Evet canlarım ciğerlerim, dediğim gibi yatay performans da gösterebilir yarın da. Kağıtlarımızdan Gülermak ile başlayalım. %6.31 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 160 lira 1 kuruşla kapanışa gitti. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Gülermak yapmış olduğu performans ile birlikte ne yaptı? Yukarıdaki yükselen trend çizgisine geldi. Oraya iğneyi vurdu. Test etti. Sonra tekrar satış geldi arkadaşlar. Düzeltme kar realizasyonu ne derseniz yemiş olduğu satışla birlikte 158 lira 5 kuruşa iki kere iğne vurdu ve üzerine tekrar yeniden çekilip kapattı arkadaşlar. Yani baktığımızda Hem yükselen trend direnç aşağıdan geldiğimiz için direncini test etti. Kıramadı direnci. Akabinde de arkadaşlar 185 lira destek noktası oldu. Üzerine çıktı üzere arkadaşlar. Geldi oradan da destek noktasını buldu. Yani şu üçgen alandaki iki çizgide çok iyi çalıştı diyebiliriz arkadaşlar. 158 liranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz. 158 liranın üstünde kalmak. Sonraki hedefimiz de <laughs> yükselen trendin üstüne çıkmak. Yeniden pay alımı yaparlarsa arkadaşlar bir kere daha yükselen trendi test edebilir kağıdımız. Ama öncelikle 158 liranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olsun. Burada bir miktar yatay performans gösterebilir. Biliyorsunuz piyasalar biraz gergin arkadaşlar. Gergin olduğu üzere 158'in üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak arkadaşlar. Yukarıdaki hedefimiz de yükselen trendi bir kere daha yoklamak olacak. Gülermak Sanayi'de. Gülermak'ın biliyorsunuz bilançosu falan da çok iyi geldiği üzere arkadaşlar. Şirket ilerleyen süreçte iyi performans göstereceğe benziyor. Aşağıda yapmış olduğu toba hareketinin akabinde yukarı doğru güçlü sıçramıştık. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte şeyimizi bozdu, trendimizi bozdu arkadaşlar. Fakat tekrar yeniden trend çizgisini yoklamaya gayret göstereceğiz. Ama her şeyden önce 158 liranın üstünde kalabilirsek gergin olacak biraz piyasa. 158 liranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz şimdilik arkadaşlar. Evet, diğer kağıdımız Limak Çimento %1.28 oranında bir geri çekilme yaptı. 30 lira 80 kuruşla kapanışa gitti. Zaten dün arkadaşlar boşluk vererek aşağı doğru salmıştı kendisini. Bugün bir miktar daha aşağı doğru çekildi arkadaşlar. Şimdi Limak Çimento'da baktığımızda arkadaşlar aşağıda 26 lira 40 kuruş benim hedef noktam vardı. Buraya inerse tekrar yeniden alırım. Eğer yukarı doğru basıp giderse artık kendisi bilir demiştim. Aşağı yönlü tekrar bir kez daha dalışa geçti gibi görülüyor arkadaşlar. Öncelikli olarak bakacağız şöyle. Aşağıda 30 lira 22 kuruş destek noktası ki buraya geldi, iğneyi vurup tekrar yeniden geri çekildi. Yani destek olarak çalışıyor diyebiliriz 30 lira 22 kuruşa arkadaşlar. Hedefimiz 30 lira 22 kuruşun üstünde kalmak öncelikle hedefimiz. Bir kere onu söyleyeyim. Dediğim gibi yani piyasalar biraz gergin olduğu üzere arkadaşlar öncelikli olarak mevcut bulunduğumuz konumun altına düşmemek, yani 30 lira 22 kuruşun altına düşmemek öncelikli hedefimiz. 31.50'de yukarıda, şunu şu tarafa alalım. 31.50'de yukarıdaki hedef noktası arkadaşlar, toparlayıp 31.50'yi test etmeye çalışacağız. Ama bana göre öncelikle arkadaşlar 30.22'nin altına düşmezsek güzel olur. Üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak Limak Doğu Çimento'da. İlerleyen süreçte kağıdın aşağı gelme ihtimali de boşluk olduğu üzere var arkadaşlar. Bakın 30 lira 22 kuruşa vurduğunda boşluk noktası zaten birazcık aşağıda, yani çok yaklaştı boşluk noktasına da. O yüzden 30 lira 22 kuruşun üstünde kalabilirse güzel. Kalamazsa boşluk almaya gidiyor diye de biliriz arkadaşlar. Hedefimiz 30-22'nin üstünde kalmak olacak öncelikli hedefimiz.
Bimaş %0.16 oranında bir geri çekilme daha yaptı. 75 kuruşluk 454 lira 75 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımızda Bimaş'ta arkadaşlar hedefimiz neydi? 492 lira 50 kuruş değil mi? Orada bir tane boşluğumuz vardı bizim arkadaşlar. Bu boşluğu almak için bir gün aşağı doğru gelebilir demiştim. Hani yukarılara gitti, gezdi, dolaştı bilmem ne ama en nihayetinde tekrar geldik. Boşluğu da aldı. Boşluğun da daha da aşağısına değil mi? Sarkma yaptı arkadaşlar kağıdımız. Artık buradan tekrar yeniden toparlamasını gözlemleyeceğiz. Buralardan birçok kardeşimiz fırsat olarak alımlar yapmışlar. Bence güzel hamleler yapmışlar diyebiliriz. Şimdi Bimaş'ta arkadaşlar şöyle baktığımızda şuradaki eski çizgimizi görüyorsunuz. Bir çift dip noktamız vardı. Evet, destek olarak burayı kullanma çabası gösteriyor kağıdımız arkadaşlar. Şöyle çizgimizi uzatalım. Evet, 445 lira 50 kuruş arkadaşlar. 445.50 görüyorsunuz. Buraya gelmiş arkadaşlar, iğneyi vurup tekrar yeniden yukarı yönüne hareket almış. Peki burası neresi? Bir dakika, önce bir etiketimizi koyalım. Buraya şöyle bir geriden bakacağız şimdi arkadaşlar. Küçültüp bakalım. Daha olayımızı daha net anlayalım diye söylüyorum. Evet, burası bizim için en güçlü destek noktalarından biri arkadaşlar. Zaten şuradaki boşluğumuzu da almış olduğu üzere arkadaşlar buralardan tekrar yeniden toparlama ihtimali var kağıdımızı. Şöyle şeyimizi, grafimizi küçültüp baktığımızda görüyorsunuz yukarı yönlü yapmış olduğu yükselenden sonra kırdıktan sonra en net yani aşağı doğru dökülmesindeki en dip noktası diyebiliriz arkadaşlar. Bu en dip noktayı bugün bir kere daha test etti. Güçlü bir destek noktası, buradan da geri yukarı dönüp hareket alması beklenir kağıdımızın arkadaşlar. Şöyle hemen tekrar yeniden büyütelim. Dediğim gibi burada arkadaşlar kağıdımız ya boşluğu da aldığı üzere şu 492.50'ye kadar gelip boşluğu aldığı üzere de buralardan nemalanan arkadaşlarımız olmuş, yorumlarda gördüm. Bence güzel hamle olmuş diyebiliriz. 445 lira 50 kuruş. Bakın oraya gelip iğneyi vurup çekilmiş arkadaşlar. Yine yakınız. Belki bir kere daha test edecek, bilemiyorum ama yani 445'in üstünde kalmak öncelikle hedef, <laughs> öyle söyleyeyim arkadaşlar. Buranın üstünde belki bir kere daha test edebilir ama altına düşmezsek iyi. 445 lira 50 kuruşun üstünde kalabilirsek güzel arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü burası çok güçlü bir destek noktası olduğu üzere de yani yükseleni kırdıktan sonraki yapmış olduğu en dip noktası son destek noktamız diyebiliriz. Burası bizim için önemli olacak. 445 lira 50 kuruş aklınızda bulunsun. Buranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak Bimaş'ta arkadaşlar. Boşluğu da aldığı üzere buradan yukarı hareket alacaktır bu kağıt, yani öyle söyleyeyim. Buradan nemalanmış olan arkadaşlar bence güzel yapmışlar diyebilirim yani. Ha, yatırım tavsiyesi değil ha, kendi kişisel fikrim.
Evet, Akfen İnşaat %1.72 oranında bir yükseliş performansı var. 20 lira 6 kuruşla kapanışa gitti Akfen İnşaat arkadaşlar. Şimdi Akfen İnşaat'ın şöyle grafiğine baktığımızda yukarı yönlü bir hareketlilik bekliyorduk biz testere hareketiyle birlikte. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, gözaltına alınmasıyla birlikte arkadaşlar aşağı doğru boşluk vererek ne yaptı? 20 lira 70 kuruş testere noktamızın dip noktasını kırmış oldu arkadaşlar. Şu yukarı yönlü çanak hareketimizi bir kaldıralım şuradan. Çünkü buradan toparlayıp gidecektik göğe. Ama şurada bir tane de büyük boşluk verdi. Şu 20 lira 70 kuruşu kenara kaydıralım şöyle bir. Evet, şimdi şurada arkadaşlar büyük bir tane boşluk alanımız oldu. İlerleyen süreçte bu boşluğu almak için yukarı yönlü hareket aldığında bunu doldurur zaten, o önemli değil. Önemli olan yukarı giderken boşluk vermeyelim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar 19 lira 10 kuruş. Bunu ta çok önceleri çizmiştik arkadaşlar. Buraya gelirse halka arz fiyatının %50 eritmiş oluyor demiştik. Buraya kadar da yaklaştık arkadaşlar. Hedef olarak nedir? Buralardan geri toparlayacaktır diye düşünüyorum. 20 lira 70 kuruş öncelikli hedef noktamız olacak. Gergin bir ortam var şimdilik siyasi bir kulislerde. Buna nazaran yatay performans belki bir miktar gösterebilir canlarım. 19 lira 10 kuruş aşağıda destek değil, destek yok. Benim şeyim, hedef fiyatım öyle söyleyeyim. 20 lira 70 kuruş yukarıda hedef noktamız. Yani tekrar yeniden yukarı çıkıp 20.70'e ulaşıp arkadaşlar testere hareketine, bandına bir kez daha girmeye çalışacağız. Buradaki testereyi dibe doğru sürdü. Kötü gittiği için işte biraz daha aşağı indik. Tekrar toparlayıp testere hareketi bandına dönmeye çabası göstereceğiz arkadaşlar. Hani buradan çok aşağılara salıp gideceğini pek düşünmüyorum aslında ama yine de ne olur ne olmaz. Hep dip dediğimiz yerde dibin dibini gösteriyorlar bize. O yüzden 20 lira 70 kuruş yarınki hedef noktamız, oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız. En azından 20.70'i bir kere test etmeye, yoklamaya çalışacağız. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.